Allah'tan Trabzonspor Fenerbahçe maçları var da azıcık da olsa gerçekten kalitesiz olan ligimizde şöyle dişe diş bir mücadele izliyoruz. Azıcık gözümüz gönlümüz açılıyor. Futbol anlamında mı? Değil tabi. Yetenek anlamında mı? Değil tabi. Ama zaten normalde ligimizde böyle mücadele de izleyemiyoruz. Peki maçta neler oldu? Yani Fenerbahçe gerçekten hak etmeden mi kazandı? Bu videonun sponsoru sizsiniz. Podcastleri siz seviyorsunuz diye yapıyoruz. Dolayısıyla destek olmak için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bak ben 29 yaşındayım. 29 yıllık hayatımda ilk defa Kasım ayında bir takıma şampi diyebilirdim. Yani Galatasaray hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş'a 8 puan fark atmış olacaktı. Geçen sezon toplamda 8 puan kaybetti mi? Hatırlamıyorum bile, düşün yani. Ki Galatasaray 8 puan kaybedene kadar hem Fenerbahçe hem de Beşiktaş puan kaybetmeyecek. O işler bayağı zordu. Ama şimdi 5 puan fark ve Galatasaray'ın önünde Göztepe deplasmanı, Samsun deplasmanı, Trabzon deplasmanı, Beşiktaş deplasmanı gibi gerçekten sıkıntılı maçlar var. Fenerbahçe Trabzon'la, Göztepe'yle ve Samsun'la deplasmanda oynadı bile. Dolayısıyla tabii ki de Galatasaray yine favori. Çünkü 5 puan fark da fena değil. Ve Fenerbahçe ve üstüne üstlük Galatasaray Fenerbahçe ile Rams Park'ta karşılaşacaktı. Ama derbide bilemezsin yani. Geçen sezonda olduğu gibi Fenerbahçe'nin Rams Park'ta Galatasaray'ı yenmesi imkansız değil. Neler olacağını göreceğiz. Trabzon maçına dönelim. Trabzonluların bazı eleştirileri var. Onlardan başlamak istiyorum. Benim attığım videonun altında onlarca şu yorum var. Ya 110. dakikada gol mü olur? 112. dakikada gol mü olur? Yok işte maç 13 dakika uzadı, 15 dakika uzadı falan. Ya bunu söylemek için hani maçla hiç alakan olmaması gerekiyor. Ya bu kadar uzar mı hani falan demek için. Yemin ediyorum az bile uzadı. Trabzonspor ikinci yarıda 2 tane penaltı kullandı ya. Oyun 11-12 dakika sürdü. Düşün, sadece onları uzattı zaten adam. Hani diğer duraksamaları koymadı bile ki koyması lazımdı. Az bile uzattı. Hani bunu konuşmaya bile gerek yok. Bak maç toplam 108 dakika oynandı. Topun oyunda kaldığı süre 40 dakika ya. Hani bunu size nasıl açıklayabilirim biliyor musunuz? Şöyle düşünün. Adam gidiyor Trabzonspor Fenerbahçe maçı izleyecek. 1000 lira 1500 lira bilet parası ödüyor. Yarısı kadar hakkını alıyor. Adam gidiyor Digiturk'e şöyle bir tane maç izlemek için ayda 500 lira 600 lira para ödüyor. Yarısı kadar hakkını alıyor. Size yarısını izletiyorlar. Bakın ben olsam, FF'nin başında olsam şuna engel olmak için derim ki kusura bakmayın, kronometreye bakın kardeşim, 40'a 108 mi 60 dakika uzatın. Ona göre yerde kalacak, oynamayacak adam 60 dakika daha oynayacağını bilirse yerde yattığı için işte o zaman öyle yatamaz. Bu kadar basit ya. İki maç oynatın. 3. maçta top oyunda en az 60-70 dakika kalır. Ama ne ala tabii yani, yatalım oh. Zaten uzatmanın da uzatması yok. Uzatmada da yatarız zaten. Böyle böyle diye diye izlenmez bir lig haline getirdik. Gecenin en çok konuşulan pozisyonu. Trabzonspor'un ilk yarıdaki iptal edilen golünde faul var mıydı yok muydu? Acun Ilıcalı çıktı dedi ki Trabzonspor'un golü verilmedi.
Bizce goldü. Ayrıcalık değil, adalet istiyoruz. Öncelikle pozisyon goldü değildi demeyeceğim. Çünkü tepe kamerasını da gördüm. Mert Müldür formasından çekiliyor. Gol olsa da olmasa da burada hakem hatalı. Kardeşim top havada zaten. Sen neden oyunu durduruyorsun? Bırak ne olacaksa olsun. Top bir hareketlensin. Bir düşeceği yer belli olsun. Sonra çal düdüğünü durdur. Gol olursa da bırak, zaten VAR karar veriyor. Ya bu kural çok açık değil mi? Gol olursa iptal olacak zaten. Sen niye topu havada durduruyorsun ya, ne mana? Pozisyonun tepe kamerasını tekrar söyleyeyim. Tepe kamerasından izledim. Pozisyon gol olsaydı ve hakem gol olduktan sonra faul verseydi VAR hakemi çağırıp bu pozisyon gol, gel golü ver demezdi. Çünkü ortada bir pozisyon. Ama hakem havada düdüğü çaldığı için kendini bayağı bir zora soktu. Acun Ilıcalı'yı bir futbol sever olarak ben tebrik ederim. Çıkmış ve bence fauldü demiş. Bir Fenerbahçeli olaraksa tebrik edemiyorum ki tüm Fenerbahçeliler ciddi tepki gösteriyor. Önce kendi takımının hakkını savun. Senin yaptığını herkes yapacak mı? Yapacak mı? Mesela Trabzonsporlu bir yönetici çıkıp diyecek mi Trabzonspor'un kazandığı ilk penaltı ya çok da penaltı değil gibiydi bizce falan. Yaşanıyor mu bunlar? Türk futbolu böyle bir yerse harika o zaman. Hepiniz çıkın doğruyu söyleyin. Düşündüğünüzü söyleyin. Ama Acun Ilıcalı'nın bu açıklamasından sonra doğal olarak herkes Fenerbahçe maçı hakemle kazandı gibi bir algıya kapıldı. Ben zannetmiyorum. Trabzonspor'un kazandığı birinci penaltı. Late tackle deniyor. Geç kalınmış çelme. Djiku ayağını topun önüne koyuyor kaleye gitmesin diye. Trabzonsporlu futbolcu şutu çektikten sonra ki dağlara taşlara vuruyor. Fenerbahçeli oyuncu istemeden ona çelme takmış oluyor. Bu normalde saha içindeki hakemin vereceği bir karar. Bak çok basit. Bunu tüm ülke biliyor. Mesela trio programında bu pozisyonda devam kararı doğru. VAR ne için var? Çok basit ya. %100 hatalı bir pozisyonu gördüğün zaman hakemi çağırırsın. Hakem gelir %100 hatalı pozisyonu düzeltir. Kardeşim Atilla abi, Atilla Karaoğlan. Soruyorum yahu, bu pozisyon %100 mü? E sen hakemin doğru kararını, gencecik hakem, iyi hakem zannetmiştim bu maça kadar. Gencecik hakemin doğru kararını geldin bozdurdun. Doğru kararını bozdurdun ya. Eyyam ne biliyor musunuz zaten? Eyyam şu. İlk yarıda hakem havada Trabzonspor'un golünü iptal etti. Orta hakem. VAR hakemi devreye girip maçı kurtarmak istiyor. Trabzonspor aleyhine ciddi bir hata yapıldı. Fenerbahçe aleyhine de yaptırmak istiyor. Maçı kurtarmak istiyor. Sen maçı kurtarma. Bir hatan vardı, iki oldu. Hatayı hatayla telafi edemezsin. Eyyam bu zaten. Bilmeyen çok var. Eyyam işte. Fenerbahçe'de Çağlar'ın yaptığı penaltı penaltıydı. Sen orada VAR'ın hareketi doğru. Ama hakem öyle bir tribe girdi ki ilk yarıda o pozisyonu havada durdurunca. Trabzonspor'un attığı golü. Artık diyor ki yok ben hiçbir şeyi durdurmam. Hani VAR çözsün işi. Dünkü shorts videomda da söyledim. İyi hakem gördük. Kötü hakem gördük. Kötü hakemi daha çok görüyoruz Türk Ligi'nde. Ama dün Türkiye Ligi'nde ilk defa hakemsiz bir maç oynandı ya. Hakem bıraktı maçı. VAR yönetiyor maçı. VAR'daki hakem de yanlış anlaşılmasın ha. Geçen sezon olması lazım. Beşiktaş'ın bir maçında bir futbolcu diğerine kafa attığında VAR çağırıyor. Yeterince ciddi bir kafa göremiyorum diyen hakem. Ya sen kafa attığını gördün adamın. Gözünle VAR'dan izledin. Yeterince ciddi bir kafa değil dedin. Geliyorsun buraya. Adam topu ayağının önüne koyuyor. Bunu penaltı olarak nitelendiriyorsun. Atilla Hoca ya. Sonra diyoruz ki yabancı VAR hakemi istemiyoruz. Kardeşim Türk hakemleri maçı yönetmek değil, Eyyamla maçı idare etmek istiyor. Biraz oraya hata, biraz buraya hata. E ne oldu? Hem Fenerbahçeliler mutsuz, hem Trabzonsporlar mutsuz. Mesela orta hakem Amrabat'ı ikinci sarıdan atmadı. Tamam. O zaman Enis Destan topa yatsın böyle. Vermesin. Kim alacak abi topu Enis Destan'dan o zaman? Takım gol atmak istiyor. Topu almaya çalışıyor Amrabat. Varsayalım ki almaya çalışması hata, atıyorum. Fazla tepki gösterdi bu sarı kart. E hoca, Amrabat'a verdiğin ilk sarı kartı televizyonda bir izlesen zaten utancından yerin dibine girersin ya. Vallahi yerin dibine girersin. Adam çıldırmakta haklı. Sert tepki verdi, topu havaya dikti diye sarı kart verdin lan. Adam topu havaya dikip zaten sinirini... Ya bak, normalde sarı kart bu zaten. Topu havaya dikemez. Ama adam sinirini atmaya çalışıyor çünkü dakika 100 bilmem kaç. Topa dokunup tertemiz topu almış. Faul veriyorsun ya, nerenle gördün arkadaş ya. Direkt topa dokunuyor adam ya. Ve hani çok sağlam bir kontrayı kesiyorsun. Rakip takıma topu veriyorsun. İstiyorsun ki çünkü maç 2-2 bitsin. Çünkü gönlün 2-2 bitmesinden yana. Böyle maç yönetilmez. Böyle yöneteceksiniz. Deyin ki biz yönetemiyoruz, biz başka bir iş yapalım deyin. Ya gidin birinci ligde bölgesel amatörde falan yönetin. Deyin ki bırakıyoruz bunları, yabancı hakemler yönetsin deyin. Bak TFF Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu ne demişti? Biz öyle bir milletin evlatlarıyız ki dünyayı yönetmiş ülke, dünyayı yönetmiş ecdadımız bir maç mı yönetemeyecek? Ecdadımız dünyayı yönetmiş de torunları bir maç yönetemiyor işte. Gördüğünü çal, gördüğünü çal. Futbol bu kadar basit. Gördüğünü çal. Bir önceki pozisyonu tam yaptın, o orada kaldı. Gördüğünü çal. Bir hata yapmış olursun. Devamında Trabzonspor bu paylaşımı yaptı, bravo diye. VAR hakemlerine kızıyor. Yahu VAR hakemi zaten sizin iptal edilen golünüze karışamaz çünkü top havada düdük çaldı. İki penaltı var. Biri penaltı olmamasına rağmen VAR hakemi çağırdı. İki penaltıyı da aldınız ya. VAR'daki hakem ne yaptı? Oğuzhan Çakır evet dün maçı leş gibi yönetti. Gencecik bir hakem. Cüneyt Çakır'la ya da Uğurcan Çakır'la hiçbir akrabalığı yok. 98 doğumlu. Benden bile 3 yaş küçük. Trabzonspor Başkanı beceriksiz, amatör, iş bilmez bir hakemin tertemiz golümüzü iptal etmesiyle ilk yarıyı 1-0 geride tamamladık dedi. Acun Ilıcalı gördün mü açıklamayı? Fenerbahçeliler sana niye kızdı gördün mü? Ve TFF. Evet, Oğuzhan Çakır'ın yani 98 doğumlu bu gencecik hakemin bu sezon birkaç tane maçı çok iyi yönettiğini gördüm gerçekten de. Ya arkadaş, adamın başını niye yakıyorsunuz ya? Ya 98'li ya. Trabzonspor Fenerbahçe maçı bu ülkedeki en kaotik maç. Hangisi deseler herkes Trabzonspor Fenerbahçe maçı der zaten. Koskoca MHK, TFF, Trabzonspor Fenerbahçe maçını yönetecek 98'li bir çocuğa mı kaldı? Siz 1959 yılından beri oynanan profesyonel Süper Lig'de bir tane tecrübeli hakem getiremiyorsanız bu maçı yönetmek için zaten, yoksa elinizde bir tane elini taşın altına koyacak Fırat Aydınus gibi hakeminiz, o zaman yabancı hakem getirmeyiz demeyin çünkü elinizde hakem yok. Belki geleceği parlak gencecik bir hakemin de başını yaktınız. Sadece kaotik şeyleri konuştuk. Güzel şeyler konuşmak istiyorum. Taraftar sahaya çok fazla madde atmadı. Artık bu güvenlikle ilgili miydi? Yoksa taraftar gerçekten çağrıları dinledi mi bilmiyorum. Trabzonspor taraftarları dün gayet iyiydi. Fenerbahçe, Fenerbahçelilerin istediği Fenerbahçe'ydi.
Gerçekten güzel mücadele etti. İyi de oynadı. Oyun olarak maçı hak etti. Sonuç olarak kazandı. Tadic inanılmaz hırslıydı. Amrabat da gerçekten Fenerbahçe adına sezonun en iyi transferi olabilir. Mourinho şampiyon olmuş gibi sevindi ki kendisiyle ilgili hani Manchester maçını nasıl ciddiye alıyor, bizim ligdeki maçları nasıl ciddiye alıyor gibi söylemler vardı. Bence onun da dışına çıktık biraz. Çünkü Mourinho da dün maçın içindeydi. Zaten değişiklikler Kostic'i aldı, İrfan Can'ı aldı, Dzeko'yu aldı, Dzeko gol attı, İrfan Can asist yaptı. Maça direkt etki etti. Yani Mert Müldür'ü oyunda tutup Osayi'yi çıkarttı. O biraz garip bir karardı. Ki Mert Müldür bence gerçekten futbolcu bile değil. Nasıl profesyonel oluyorlar? İnanılmaz gerçekten. O çok hatalı bir karardı bence. Hani bu takımın, Fenerbahçe'nin bek ikilisi Kostić ve Osayi'dir. Bunu kabul etmek gerek eğer Oosterwolde yoksa. Bence Mert Müldür yedek olmalı ve yedek kalmalı yani, hani son çare olarak falan alınmalı. Hani bu takımın Samet Akaydın ve Mert Müldür'dür yani, öyle söyleyeyim. Ben bir Fenerbahçeli olarak Fenerbahçe'nin kazanmasına, futbol sever olarak da Fenerbahçe'nin kazanmasına sevindim. Çünkü Galatasaray kopup gidecekti. Şimdi Fenerbahçe yarışın içinde. Yine güzel bir lig izleyeceğiz gibi duruyor. Umarım iyi olan kazanır. Umarım birileri kazandırtmaz. Ha şunu söylemek istiyorum bu arada, unutuyordum az daha. Fenerbahçe'nin Samsunspor deplasmanı. Sanki Samsun Fenerbahçe'yi yenerse şampiyon olacakmış gibi inanılmaz bir mücadeleyle oynadı. Göztepe Fenerbahçe maçı. Göztepe sanki Fenerbahçe'yi yenerse şampiyon olacakmış gibi oynadı. Ve Trabzonspor Fenerbahçe maçı. Trabzonspor sanki bu maça hayat memat meselesiymiş gibi çıktı. Harika. Zaten bundan şikayet eden bir futbol sever olamaz. Bu takımlardan tek ricam, lütfen tüm maçlarınıza böyle çıkın. Ki lig daha güzel bir lig olsun. Güzelce izleyelim. Çünkü ben bu takımların her maça böyle çıktığını düşünmüyorum. Düşüncelerimi de gizleyemem. Bir de Mourinho'nun dün söylediklerini yanlış anlayanlar oldu. Bu ligin böyle olduğunu bilseydim gelmezdim diyor. Buradan birkaç tane büyük yorumcu Ali Koç sen tazminatı hazırla, bu adam niyeti bozmuş tazminatı alacak gibi anlamlar çıkartmış. Hayır, bu Fenerbahçe'den gitmek istiyorum demek değil. Bu harbiden de Fenerbahçe haklıymış demek. Mourinho açısından. Ve Mourinho da yapı olarak haksızlığa karşı savaşacak bir adam ki ondan bahsediyordu. Aa burası çok şeymiş falan, ben gidiyorum, benim tazminatımı hazırlayın falan değil. Kaldı ki zaten kendisi gitmek isterse istifa etmiş oluyor. İstifada da tazminat diye bir şey olmuyor. Nasıl böyle çıkarımlar yapıyorlar? Anlamak imkansız. Sonuç olarak Fenerbahçe Trabzonspor'u son saniyede attığı golle 3-2 yendi. Biz de yine unutulmayacak bir Trabzonspor Fenerbahçe maçını daha geride bıraktık. Neyse ki işler geçen sezonki gibi olmadı. Ortalık o kadar karışmadı. İki takım da güzel mücadele etti kısaca. Bak sesim kısık halde sizin için bu videoyu hazırladım. Niye kısık olduğunu sormayın. O yüzden beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.